Ya,
Damn, Renzi.
Fanımsınız sanırım. Nasıl bu kadar iyi bilirsiniz beni, gözünüzden tanırım. Eksik yanımsınız sanırım. Keleş değil minigun bile versem sana anten sapanla zımbalarım. Sikerim annene postalarım. Tanımaz harbici kankaların. Ya demek müzik değil trap konu. Ben aldım ve salmam direksiyonu. Kes adımdan bahset, açık parantez. Manitamız gibi tripte herkes. Mani kalın gelir bazılarına. Aç bakalım piç ağzını bir daha. Mermiyi verdik namluya inan. Güvenim düşmedi Allah'a bir an. Yüz verdik ama tamam şımarma. Sokak stil bura olmaz parayla. Simit ve ayran, dürüm şavarma. Ver borcunu ver kıvırma yarram. Tatava preze olayın. Konuşun sikime doğru tın. Ne kadarı varsa paket yapın. Maske, Mercedes makina vın. Yeni stil, yeni transfer. Aksan keke, GNG kartel. Yara vere üstüm başım kan. Sever beni düşer manitan. Pas vermem ama hatun taş. Öyle bir potaya böyle smaç. Köşe köşe yapar street maç. Var taşağımız XX large. Yeah. Falan filan. Yeah. Yeah.
Damn, Renzi.
Fanımsınız sanırım. Nasıl bu kadar iyi bilirsiniz beni, gözünüzden tanırım. Eksik yanımsınız sanırım. Keleş değil minigun bile versem sana anten sapanla zımbalarım. Sikerim annene postalarım. Tanımaz harbici kankaların. Ya demek müzik değil trap konu. Ben aldım ve salmam direksiyonu. Kes adımdan bahset, açık parantez. Manitamız gibi tripte herkes. Mani kalın gelir bazılarına. Aç bakalım piç ağzını bir daha. Mermiyi verdik namluya inan. Güvenim düşmedi Allah'a bir an. Yüz verdik ama tamam şımarma. Sokak stil bura olmaz parayla. Simit ve ayran, dürüm şavarma. Ver borcunu ver kıvırma yarram. Tatava preze olayın. Konuşun sikime doğru tın. Ne kadarı varsa paket yapın. Maske, Mercedes makina vın. Yeni stil, yeni transfer. Aksan keke, GNG kartel. Yara vere üstüm başım kan. Sever beni düşer manitan. Pas vermem ama hatun taş. Öyle bir potaya böyle smaç. Köşe köşe yapar street maç. Var taşağımız XX large. Yeah. Falan filan.